Kopuk. Serbestlik ceridesi geldi mi bugün?
Ya o nedir Rahim abi?
Ya neydi o gazetenin adı?
Ha, hürriyeti diyorsun.
Ha, Hürriyet. İnönü'nün makalesi. Dünyanın nereye varacağı belli olmayan buhranı içinde Türkiye'nin demokratik gelişmesinin zehirsiz ve sakin bir hava içinde ilerlemesi memleket için hayati bir ehemmiyettedir.
Propaganda.
Basın alemimize girdiğinden haberdar olduğum Hürriyet gazetesine arzusu üzerine iyi dileklerimi yazıyor.
Propaganda.
Çukurova felaketinde vatandaşlarımı ıstırabın şiddetli olduğu günlerde görmüş ve çok müteessir olmuştum.
Propaganda.
Eğer Hürriyet yazıyorsa propaganda değildir, hakikattir.
Hürriyet'in ilk baskısı 1 Mayıs 1948 yılında yapıldı. O günden bu yana tam 51 yıldır size gerçekleri yazıyoruz.